Cümleten selamun aleyküm arkadaşlar. Sizlere şöyle sahur davulcularımızla bir video başlatmak istedim.
İlk sahur, ilk heyecan.
Evet, ilk heyecan. Sanki şey gibi oldu, okula dedim yeni başlandı.
Hı.
Aynı öyle bir hissiyat oldu. Ramazan-ı Şerifimizin ilk günü tekrardan mübarek olsun canlar. Kavuşturan Rabbim binlerce kez hamdolsun, şükürler olsun. Ee, uykulu gözlerle hiç uyumadık daha.
He, yapmadık arkadaşlar.
<laughs> Bugün ben misafirlikteydim, Erdoğan emmimgildeydim arkadaşlar. Biliyorsunuz ki, bilmiyorum videomuzda bahsettim ama biz e, kızlar grubu buluşuyoruz. Bir gün diğer arkadaşımda, bir gün diğerinde, bir gün orada, bir gün bende. Dört kişiyiz. Ee, bana geldik, işte Rümeysa'ya gittik, Kübra'ya gittik. Sıra Elif'teydi. Yani sırayla değil tabii ki de ama tabii ki de toplanmak o da bir bahane. Allah nasip ederse e, bir dahakine sıra bende. Öyle güzel bir vakit geçirdik. Sonra Hasan geldi.
Biz de bugün teravih ettik arkadaşlar. Güzeldi. Ama ilk gün diyor bayağı uzun sürdü.
Evet. Yordu mu?
<laughs> İyiydi ama.
Yorar. Hamlam.
Ondan sonra arkadaşlarla dağıldık biraz.
<laughs>
Oradan hemen gün oraya gittik. Cansu'yla aldık geldik falan.
Saat bir buçuğa kadar oturduk arkadaşlar.
Yatmayalım şimdi dedim arkadaşlar. Şimdi saat zaten bak şu an saat kaç?
İki.
ikiye on dakika var. Sahurumuzu yiyelim öyle yatalım dedim Cansu'ya.
Mantık hazırlayayım diyene kadar zaten üçe gelse. Ha biraz da ağırdan aldım.
Su gelmez canım. İki buçuğa anca gelir.
Niye?
Ne hazır ne yapacağım?
Yani ağırdan alıp da vakit geçsin diye. Çünkü imsak vakti beş buçuktaymış. beş elli kırk dokuz geçeymiş. Bugün kızlar diyordu.
Niyetlenir yatar ya.
Evet. Öyle canlar. Ee, Allah nasip ederse sabaha da mukabele var. Mukabele. Kur'an hatmimize başladık. İkinci cüze geldik. İkinci yoktuk. Allah nasip ederse yarına da üçüncü cüz. Yani bu sabah diyelim. E, cumartesi.
Kabul etsin.
Amin. Allah'ım hatalarımızı, kusurlarımızı bağışlasın inşallah. Öyle. Uykumuz geldi. Çocuklar uyuyor. Ömer orada uyudu.
O zaman hazırla yiyelim.
Ne hazırlar? Çörek kızartması yiyecekmiş. İçi vıcık vıcık yağ olan. Sen bile.
Az olacak canım, öyle çok değil.
Sen bile.
Yağsını az yapacağım. Ne yapacağım başka?
Hiç de açlığım da yok.
Ya çorba pişireceğim onu yiyecek. Başka ne gider?
Çorba mı yapsam ki?
Bilmiyorum ya, çorba yap onu içelim. Ya melemen yap onu yiyelim çöreğini.
Kızlar da şey yapacaklarmış bugün, tost yapalım diyorlar. Tost tok tutarmış. Öyle dediler, bilmiyorum.
Şimdi somunu şey yaptık.
Çörekten yapın.
Bayağı somunları.
Vallahi bilmiyorum da bence ya melemen yap ya da çörek kızart. İkisinden biri.
Hı. Bence tost yapın. Hatta makinemde hiç kaldırmam. Sabah bir de çocuklara yapayım. Çünkü Ömer seviyor.
İyi o zaman, hadi öyle yap o zaman.
Bugün onunla uğraşalım. Tost yapalım canlar. Bir de e, uyumadan Allah nasip ederse.
Hadi.
Sen niye boyuna hadi diyorum. Ben burada muhabbet ediyorum ay.
<laughs> Esaslı.
Git yat. Git yat.
Azıcık yatayım ben.
Yok canım. Gerek yok, olmaz.
Yarım saat bir yatayım.
E ben yattım sen beni uyandır. Ta beş buçukta.
Olmaz o zaman. Sen hazırla duracaksın ben.
Ben diyorum ki Hasan'a, ben diyorum azıcık uyuyayım sen beni uyandır, hazırlığı yap diyorum. Ben diyor bekçilik mi bekçi mi yapayım diyor.
Nöbet mi tuttum burada diyor.
Nöbet mi tutum diyor.
<laughs> Doğru değil mi arkadaşlar?
<laughs>
Bunlar uyuyacağım. Ben de burada
Ama normalde sen uyumuyorsun ya geceler neydin o yüzden.
uyurum uyurum. Bugün ben niye uyumuyorum biliyor musun? Ben akşamüstleri yatıyordum ya biraz.
Bugün uyumadın mı?
Ondan bugün uyumadığım için benim de uykum var yani.
Benim de uykum geldi valla. Sabah erken uyandık. Dün gece de uyuduğumuz ikiye geliyordu canlar. Ee, sen nereye gittin? Dün mezata mı gittin?
Dün mezatlar hayır Gül.
Hasan mezata gitti. Ben de dün mutfağımı toparladım. Birazcık şey e, dördüncü cüz şeyim vardı. Ders almıştım bir. E, vefat eden bir tane teyzemiz için. Kur'an hatmi yapılıyordu. Ben de dördüncü cüz almıştım. Onu okudum. Hep de bitiremedim. Bugün de Hatice ablaydım. Allah razı olsun. Son dört sayfasını o bitirdi. Öylece bugün onun da hatmi yapıldı. Allah'ım yerine ulaştırsın.
Ben azıcık kestim arkadaşlar, geliyorum birazdan.
Ben de uyuyorum sonra.
Yo yo olmaz.
Alarm kuralım.
Yo, yo, ben hemen geleceğim.
<laughs>
Allah'ım tuttuğunuz oruçları kabul eylesin inşallah, yaptığınız ibadetleri.
Amin. Dur ya, hazırlayıverim aslında beş dakikada geri yatarım.
Hazırla da geliyorum ben, hadi bakalım.
O zaman canlar videonun devamında görüşürüz.
Hadi görüşürüz bakalım arkadaşlar.
Evet canlar, uykulu gözlerle o söylediğim tostu inşallah yapacağım. Şöyle soframızı serelim. Şuradan bir yağlı kağıt çıkaralım. Şuradan <clears throat> bıçak çıkaralım. Hangisi yapsam ki? Vallahi canlar uykudan şeyden ziyade bir de bende e, bir öksürek var. Tam böyle e, Kur'an <clears throat> okumaya başlıyor. <coughs> Araya ta beynim ağrıyor öksürürken. Dehşet kötü bir şey. Ve ben bunu su içmediğim sürece geçmiyor. E, iki gündür yaşıyorum. E, Kur'an okunmaya başladığı anda bir ikinci sayfaya geldikten sonra bu öksürük bana geliyor. Ben dışarıya gidiyorum. Orada öksürüyorum, öksürüyorum, öksürüyorum. Suyumu içiyorum. <coughs> Şimdi öyle oldu mesela bak. Ondan sonra e, ben içeriye geri gelene kadar iki sayfayı okumuş oluyorlar. Vallahi sonumuz hayır olsun. E, bu arada ben yeni çaydanlık aldığım için biliyorsunuz ki şu çaycıyı kullanıyorduk. Bunu kaldıracağım artık. Şöyle içine domestoslu su doldurmuştum. E, tertemiz oldu içi. Şimdi de onu duruladım, temizledim. Tekrardan bir duru su koydum içine. Temiz su. Tertemiz oldu. Onu da kaldıracağım. Diğer altlığını da yıkadım. Ee, bir güzel onu da kaldır, kaldıracağım. Kurusun diye koymuştum.
Bugün bulaşık makinesinin içini çıkartmayı, boşaltmayı canım hiç istemedi arkadaşlar. Bulaşıklarımı da elimde yıkadım. Artık hepsini bir düzenleyeceğim inşallah nasip olursa. Şunları giderek doğru çıkaralım. Uykum var vallahi. <laughs> Hiçbir şey canım istemiyor şu an, öyle söyleyeyim ben size. Bismillahirrahmanirrahim. Ah, delindi alttan. Hı. Bizim burada kar atıştırmaya başladı arkadaşlar. Sizin orada durumlar nasıl? Havalar güzel mi? Biz Elif gelin oradayken birazcık kar atıştırıyor diye söylemişlerdi. Ben dedim sizin evinize girerken yaz günü çıkıyor, kış gününe doğru gidiyor diye. Aynı o hesap oldu bugün. Bismillah diyelim şöyle. İnsan canına da isteyecek bilmem ama. Heh. Bir de çay suyu koyayım. Bismillah. Şöyle. Yeni çaydanlığımızı görüyorsunuz canlar. Şuradaki yapışkandan çıkarttım. Şurası birazcık hala duruyor gibi ama buraya her şey yaptım, çıkmadı. Fazla da bir şey kalmadı zaten, görüyorsunuz şöyle. Işıl ışıl. Bir güzel yıkadım bunu da bugün. Ee, geldi geleli işte iki gün mü oluyor ben alalı? Bugün cuma, dün mü aldık? Evet bugün. Bugün cumartesi artık canlar. Uyku şeyliği var ya, ağırlığı var üzerimde. Artık ne dersem normal görün lütfen. Heh. Su sıcak. Çabucak kaynar inşallah çayımızda. Heh. Şöyle atalım onu da. Bu arada tostumuzun altı açık değil arkadaşlar. Ee, kapattım tekrardan. İki tane çörekten yapalım. Yiyebildiğimiz kadar yeriz. Yiyemediğimizde artık çocuklara mı kalır? Vallahi bir uykum var. İnşallah sabah uyanabilirik. Okul ne demek Allah'tan ki tam alışma evremizde ilk iki gün o şey yok okulumuz. Şükürler olsun ki ona da öyle bir şey de se- sevindim yani şahsen. Çünkü tam orucun ilk günü yani alışmaya çalışıyorsun. Belki uyuma ihtiyacın var. Ama okul olmayınca çocuklara da iyi, bize de iyi. Yani bir günlük olaraktan. Hı, şöyle bunu da. Ben kaşar peyniri pek sevmiyorum arkadaşlar bunun içinde. Şu diğer e, köy peyniri gibi olan toz peynir var ya, o daha lezzetli oluyor gibi geliyor bana. Bakalım artık nasıl olursa.
Şuradaki masamızı sofrayı hazırlayıvereceğim. Normalde bugün benim planım e, oradan erken gelirsek, hani Elif'den erken gelirsek dedim. Mutfak dolaplarımı bir indireyim. E, sahura kadar bir temizleyeyim diye düşünmüştüm. O da biz gelesiye saat kaç oldu? Bir oldu. Bir buçuk oldu hatta. Hadi ince gelemedik. Sonradan sohbet iyi tatlı geldi. Haydi bakalım. Böyle canlar, ben bir tostları yapayım o zaman. Videonun devamında inşallah yine görüşürüz. Evet canlar, şöyle ben e, Rabbim ne nasip ettiyse onları hazırladım. Gördüğünüz gibi Hasancığım da sözünde durdu, sözünün eri benim kocam. Uyudu geldi. <laughs>
Uyudum. Uykuyu aldım. Desem <laughs> yalan.
Ama düşeceğim.
Uykuyu almadım da iyiydi arkadaşlar uyumak da.
Ben de şöyle kendimize tabak hazırladım. Şöyle yapayım. Şöyle. Şekerini de önceden attım bu arada. Çayımızı demledim yeni çaydanlığımızda. Uykusuzluktan başım ağrıdı vallahi. Aba. <laughs> Nasıl korktum ya.
Yatarken acayip uykum geldi. Ondan çabuk uyudum ben de.
Hı. Çaydanlığımızın süzgecini taktık bugün. Hı. Ama eğer gibi duruyor. Ha su. Şu taraf boşluktaymış.
Niye?
Şurası. Burada boşta duruyormuş. Sofra kaymış.
Ha.
Şöyle tahinimiz var. Ondan sonra zeytinimiz var. Çöreğimizi kızarttım şöyle görüyorsunuz. Şey yaptım. Tost yaptım bu arada. Domates doğradık. Böyle. Rabbim ne nasip ettiyse o var. Bir de reels çektik. Ufak çaplı. Uykulu hallerle kaçınılmaz bir video oldu arkadaşlar. Instagram'a buyurun gelin, oradan izleyebilirsiniz.
Hmm.
<laughs> Portakal da doğradım. Niye diye sorarsanız ben bugün yemedim her şey yarın gözümde kalır, ben biliyorum onu. Daha uyumadan Türk kahvesi yapacağım bir de. Mutfak burcu burcu Türk kahvesi kokuyor. Aldık daha hiç yapmadık. Dün aldık Perşembe pazarından. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle gördüğünüz gibi tostlarımız hazır.
İyi olmuş ama şöyle de.
Hey, pek güzel olur.
<laughs> Bu işi de değil reiste.
<laughs> Esas.
Kaldır başını. <laughs> Tayin de Hasan'a yaptım. Ben pek aram yok da.
O bu sene mi?
Hasan seviyor diye ona yaptım. Normalde bugün Yüksel de uyumayacaktı.
Ne çörek kızartmasında bunlar şey tost yapmışsan gitmez ki onu.
He, gitmez de yine de belki canım ister diyeyim. Aklında kalmasın.
Ha.
<clears throat>
Aklımda kalacağını ağzımda kalsın değil mi?
Eyvallah. Ben de çaycımızı domestosladım üstünü. Artık onu kullanmazsak uzun bir süre. Misafirim neydim gelince iyi oluyor arkadaşlar. Bilmiyor musun?
Yarın bitiririm kalan canım.
Şu kasemi de ay tabağı da kullanıyorum arkadaşlar. Görüyorsunuz şöyle. Bunu sosyete pazarından almıştık. Öyleydi mi? Sosyete ucuzluk muydu?
Ver alanlar.
O zaman canlar videonun devamını inşallah görüşürüz. Bir an önce yemeklerimizi yiyip suyumuzu içip niyetimizi edip inşallah yatalım.
Hadi bakalım.
Bakalım videonun devamını getirirse hep beraber görelim. Cümleten selamun aleyküm benim kıymetli izleyicilerim. Hepiniz YouTube kanalıma hoş geldiniz.
Selamünaleyküm arkadaşlar hepinize. Hayırlı günler, hayırlı Ramazanlar diliyorum.
Kulaklarım kapandı. Hayırlı Ramazanlar tekrardan.
Akşam başlamadık mı da bu ayrı mı?
Bu ikinci gününe atılacak video. <laughs> Nasip olursa inşallah.
Ha. İnşallah.
Nasıl gidiyor arkadaşlar? Ramazan'la oruçlarınız nasıl?
Bence pek şey yapmıyorlardır ya. Şey ya.
Zorlanmıyorlar da değil mi?
Yaz günü olsa şey yapar da ama belki şöyle zor işlenen çalışan varsa öyle şey yapar ama önceden mesela çalışmasan da yaz günü şey yapıyordu.
He.
İnsan susayıp acıkıyor. Uzun çünkü. Şimdi saat baksana iki buçuk olmuş.
Günlerin kısalığına bir de. Bir de biz bir e, şey hiç unutmam. Oruçluk yine böyle niyetliyiz. O gün de koyun sağıyor. Koyunlar hep sağılacak. Girdik oradan sağ oradan sağ derken en son susuzluktan şöyle çatır çatır yandık. Ama yapacak bir şey de yok. Ondan sonra bindik arabaya gittik Kaygölü'ne. <laughs> Orada sanki de serinleyeceğiz. Elimiz ayağımız değiyor. Hani suya girdik çıktık ama hiçbir şekilde imkanı yok o susuzluğun gitmesinin. Çünkü boğazın yanıyor, için yanıyor. Hiçbir faydası olmamıştı. Öyle bir zor şey geçirmiştik. O zaman çok zordu işte oruç. O aralarda.
Mesela işte yaz günleri işte kışın koyun mesela sağırdı.
Hı hı, yaz günleriydi o zamanlar.
Koyunlardan yaza doğru sağırdı.
He. Yine altıncı ay olması lazım. altıncı ayın başlangıç tarafına denk gelmiş olması lazım.
Evet.
Öyleydi canlar.
Bugün günlerden Aksaray arkadaşlar.
Evet.
Şuradaki parkı çok güzel yaptılar ama bizim e, camlarımızın filmleri koyu film olduğu için tam görünmüyor size. Biz tekrardan yansıyor. Bugün hava güzel. Dün birazcık e, akşamla yağış olur gibi oldu. Sabahına da kurumuş, hiçbir şey kalmadı. Bugün e, nereye gidiyor? Aksaray'daki evimize doğru gidiyor canlar. Bir bakacağız, bir de sizlere şöyle e, video çekeriz. Uzun süredir biz de gelmiyoruz. En son bir temizliğine geldik. Hani temizlik olup da e, pencerelerin dış yapışkanlarını çıkarttık. Orada yapışılı kalmasın diye.
Kabasını aldıydık canım.
Bir de süpürdük. He. Hani ince şey yapmadık da tozunu süpürdük.
Evet.
Mutfak dolaplarının için dışını pasaklarını süpürmüştüm. Bugün tekrardan gidiyoruz o evimize doğru. <laughs> Çocuklar arkada bayılmış durumdalar. Yüksel de bugün niyetlendi. Oruç tutmaya öğlene kadar neydim durduysa durdu, sonra da cips yemiş.
<laughs>
<laughs> Ama sahura da kalkmadı. Yazık, bir de küçük. Olsun yine de böyle bir şey düşünmesi, niyetlenmesi bile çok güzel bir duygu. Allah'ım inşallah yaşını erdiğinde
Tekne orucu da sen biz tutardın bir şey. Tekne.
layıkıyla tutmayı nasip eder. Öğlene kadar tutar yerdikle. Bir de sevinirdik ona tekne orucu diye. Çok karışık buralar. Aksaray her daim kalabalık. Geldik canlar evimize. Ee, tüm teşkilatıyla bitmiş. Bizim diğer geldiğimizde korkuluklar yoktu.
Hmm. Bunlar o zaman yoktu korkuluklar. Bunlar yapmıyor.
Seni videoya alabiliyor mu abla? Sıkıntı oluyor mu? Almam, aldım ama. <laughs> Gel. Gel annem. Kafanı vurma. Evimize doğru girdik canlar. Bugün biz ne için buralardayız? Biz bugün evimizi Allah nasip ederse, eğer tabii ki de nasibimizde varsa e, kiraya vereceğiz canlar. Çünkü e, biz şöyle düşündük. Kendi köyümüzdeki evimizde aynı şekilde artık doğalgazı var. Yollar hep e, artık kilitli taş var aynı şekilde. Hiçbir şekilde e, burayı e, aratmıyor yani. Aynı oldu neredeyse. Hem de Hasan'ın kuşları var. İşte bağımız bahçemiz var. Tavuğumuz cücüğümüz derken köy hayatımıza azıcık daha devam edelim. Sonra şehir şeyine dalalım dedik. İleride Allah nasip ederse. E, kendi düşüncemiz şöyleydi. Buralar dedik e, içine eşyaları yerleştirelim. Canımız isteyince gelelim burada kalalım. İşte istersek gidelim tekrar köyümüze orada kalalım gibisineydi. Ama şimdi burada e, gelip Yüksel'in okulu var arkadaşlar. Hem o okulundan olmamış olur. Hem bizler alıştığımız ortamdan olmamış oluruz. O yüzden e, burayı kiraya verelim dedik. Şu hemen alt tarafımızda market var. O market sahibi söylemişmiş zaten. Kiraya verecek olurlarsa bize haber etsinler diye. Çünkü onlara bayağı münasip. Hemen e, aşağı dükkanları, yukarı evleri kaldıkları yer olacak.
Onlar söylemişlermişmiş. Bugün bir konuşalım, bir baksınlar dedik. E, abla dolandı. Bayağı beğendi büyüklüğünü, işte genişliğini. Öyle. Kilerine baktı, oraya baktı derken burası kiler bölümümüz. Diğer geldiğimizde biz buraları süpürdük ama tüm malzemeleri buradaydı arkadaşlar. Kullandıkları ne gibi? Mesela şöyle göstereyim. Aba. Ee, bunlar daha fazlaydı. Burası hep yığılıydı. Süpürmüştüm. Tekrar kenara çekmiştim. Bunları götürürken illaki o şekilde tekrardan batmış olsun bakalım. Biz zaten şu camların şeyleri yapışkanlar kalmasın diye, hani kaldı mı orada ebediyen kalıyor ya, öyle bir ihtimal olmasın diye gelip temizlemiştik. Öyleydi yani canlar. Bugün eğer bakalım e, fikirlerimiz bakalım, eğer fikirlerimiz uyuşursa canlar, düşüncelerimiz, işte anlaşmamız olursa bugün evimizi kiraya vereceğiz. Burası çocuk odamız. Şurası balkonumuz. Görüyorsunuz şuradaki yapışkanlarını hep almıştık. Şuralarınkini. Çünkü bir kaldı mı kalır. Burası şöyle mini bir balkondu. Burada manzaramız şöyle. Gördüğünüz gibi. Hemen şurada park var. Görüyorsunuz çocuklar oynaşıyorlar orada. Aileleriyle gezi yapıyorlar. Buradan e, bir iki e, şey mahalle mi desem, sokak mı desem, ileriye gittik mi de Güllügül'ün evi orada arkadaşlar. Yürüyerekten gitsem beş dakikada buluşuruz. Ee, burada yaşamış olsak öyle olurdu. Yine de uzakta değiliz tabii ki de, bir adım aynı yerdeyiz. Kapatamadım kapıyı. Şu yoktu diğer geldiğimizde. Bu yeni takılmış. Tozlu. Şurası ebeveyn odası. Zaten videomuza çekmiş, çekmiştik arkadaşlar ama yine de yeni gelen takipçilerime ee, özel bir video olsun bu. Burası ebeveyn banyosu. Şu kapı kulplarına bayıldım. Bayağı orijinal duruyor. Burası da büyük ee, lavabo. Bir de balkon tarafımızda şey var. Burada da bir balkonumuz var büyükçe. Buradan işte çıktığımızda direkt alt tarafımız market. Turan abi de gelmiş arkadaşlar. Aşağıda anlaşmasını yapıyorlar.
Şöyle. Hasan'a diyorum ki Hasan diyorum aynı şeyi e, ne bileyim daha önce hiç biz böyle bir duygu yaşamadığımız için sanki diyorum evi diyorum satıyor musun gibi hissediyorum. İçim öyle bir hüzün geldi gibi oldu diyorum. Yani ne bileyim illa ki bu ev burada e, süs olaraktan duracak değil ya. Hani bir gelirin olması da güzel bir şey aslında. Ama yine de ne bileyim daha ben hiç oturmadan hiç kullanmadan bir başkasının gelecek olması düşüncesi birazcık e, şey oldu bana. Öyle canlar. Şunlar da takılacak. Bunlar sonradan gelmiş. Bizim geldiğimizde yoktu temizlik yaptığımızda ki biz geleli baya baya oldu. Şu e, Aksaray'ın girişindeki parkta biz şey neyim, kahvaltı neydim yapmıştık. Yani havalar öyle güzeldi. Şurası içlerini temizlemiştim. Konuşamıyorum arkadaşlar. Vallahi acayip bir tıkanıklık var boğazımda, burnumda. Görüyorsunuz. Buraların içinin e, kerestelerini hep süpürmüştüm ama biz fırçayla yaptık arkadaşlar. Elektrikliyle değil. O yüzden tüm şeyler duruyor hala. Böyle ince tozlar. Burayı çok seviyorum. Çok güzel. Bu ayakkabılıklara zaafım var. Görüyorsunuz. Bu tarafa askı bölümü, o tarafta. Kendi köyümüzdeki e, ayakkabılığımızda arkadaşlar. E, o zaman yorumlara bayağı yazmışsınız işte e, niye hep tamamen kapalı yaptırmadın gibisine. Tek taraf açık, tek taraf kapalı. Mesela canlar gelen misafirim gelip şu dolapları açıp kurcalama, kurcalayıp da aramasındansa şuradan astığı gibi montunu alması daha mantıklı geliyor bana. Yani bunlar da güzel, böylesi daha hani burası da kibar, daha hoş. Ama söylediğim gibi ben de öyle sevdim, öyle yaptırdım. Ee, mesela şu tarafta kendi e, montlarımız var. Alt tarafta ayakkabılık bölümümüz var. Görünmemesi gereken ayakkabılar ya da ne bileyim açıkta olmaması gereken. Şu tarafta da zaten aynı şekilde açık dolap var. Alt tarafta da iki çekmecem var. O çekmecelerde e, ev terliklerim var. Üstte de gelen misafirlerim asıyor montunu, sonra alıp götürüyor. Giderken alıp giyiyor. Şu karşı komşular gelmiş. Evinde onlar taşınmışlar buraya. Öyle canlar. Fayanslar da bizim e, evdeki fayanslara benziyor. Burası biraz daha şey e, karanlık ya, şu an tam belirgin değil. Böyle. Abla da markette eşinin yanında çalışıyor bu arada. Beraber çalışacaklar. Beraber yaşayacaklar bu evde de aynı şekilde. Nasip olursa tabii ki de. Burasının kapısı şöyle canlar. O öyle. Bu da böyle. Geniş bir kapısı var buranın yani. Kap-, tamamen kapandığında daha net görünür. Abla da bu odayı çok sevdi benim gibi. Ben de burayı çok seviyorum. Dedi çok geniş, tam istediğim gibi burası diye. Ben de aynı düşüncelerdeydim. Öyle canlar. O zaman videonun devamına görüşürüz bakalım. Güllüme doğru gideceğim. Ee, bugün normalde ben kendim evimde hazırlığımı yapacaktım. Turan abi de demiş ki böyle böyle bize gelin biz de yiyelim. Ben de diyorum ki Hasan'a daha hani e, oruca yeni alışıyor. Keşke başka bir zaman gelseydik de hani kız da ona göre kendine göre hazırlığını şeyini yapardı diye düşünüyordum. Ama bugün artık öyle bir şey demiş bizim beyler.
Bu sözün üzerine biz de geldik. Gülümle bir buluşalım bakalım. Vakit kalırsa bir çıkıp dolaşırız inşallah bugün. Öyle düşüncelerim de var. İki bacı ne işler görürsek artık. Bir ses, <laughs> sesine verir misiniz ki?
Bak baba.
Evet arkadaşlar, iftarı
<laughs>
Hayırlı iftarlar.
yaptık. Ondan dolayı <laughs> sesimiz kesildi.
Herkese bir ağırlık çektim.
Ağırlık çok öldü adama şey dedi.
Ne yiyince. Benim başım ağrıdı, sen ağrıdın mı?
He. Öyle ağrıma olmadı da bana da daha hani siz de sen de gittin ya bu tarafa. Bir tek kaldım ya, uykum geldi gibi oldu. Az daha uyuyacaktım.
<laughs> Uyuyaydın şurada biraz.
Burada uyuyacaktım koca.
Kanepeye uzanaydın.
Yo iki gündür bir de üç, dün uyumadım. İki üç gündür şöyle akşamüstleri uyuyordum ben. Bir de dün uy- ondan hemen geldi bak şimdi.
Ondan o.
Baba.
Ne?
Oh.
İyi oldu ama bak. İlk iftarı beraber boş boş şey yapalım.
Kahve baba ağzına.
Ellerinize sağlık, kesenize bereket olsun.
Evet.
Ee, gençlerin ağzına
Kocaman bir ağ.
Türlü türlü hazırlamış gülüm vallahi.
arkadaşlar.
Allah razı olsun. Sizlere.
Bugün böyle bir gün geçirdik. İlk iftarımız Turan'la beraber geçti arkadaşlar.
Nasipmiş işte bak.
Esas normalde
Şimdi ben Ankara'dan dün gelseydim, dün görüşseydik onu iftar yapamayacaktık.
yapamazdık esas gidince. Dün sen işin vardı, işi yapmadıydın. Ben de abi o gün aradı ya şimdi gel bir, ben de Turan gelince gelir kalan dedim.
Dün seçim vardı. He.
O da dün de Turan'ın seçim şeyleri varmışmış arkadaşlar müteahhitten dolayı.
Kim seçildi abi? Siz mi seçildiniz?
Dün seçim.
Kesin mi?
İyi.
Kazandı.
Hayırlı
Müteahhit şeysi.
Kahve
uğurlu olsun.
He.
bu kesse.
Allah razı olsun.
<laughs> Ne olduğunu tam olarak bilmiyor ama sonuçta kazanmak önemli.
Kesin mi?
Müteahhitler Birlik Başkanı ya. Aksaray
Aa,
Ha.
Müteahhitler Birliği.
He.
kes.
Öyle canlar.
Bayağı çekişmeliydi. yüz elli dörde yüz, yüz iki oynan aldı.
Kestim kahve. Kes. Kes.
yüz elli dört biz dedik.
Bayağı da fark varmış ama.
elli dört sayı fark vardı.
Kes. Kes.
Çokmuş ya, elli dört çok.
Çok.
Hmm.
Kes.
He.
Kes. Kes.
iki yüz altmış seçmen vardı zaten.
Kes. Kes.
üç tanesi boş.
Kes.
He.
Kes. Bu sefer adam kes.
Üçü de şey çıktı. Geçersiz.
Kes.
He.
Kendi yazıyor ya.
Kes. Kes.
O da iptal.
Ya.
Ya azıcık çektim seni.
İyi canım, ondan hayırlısı olsun işte.
Küçücük.
Oğlun şimdi oradan çıktı zaten altı yediyi buldu.
Ama çok tatlısın.
Oradan da çıkamıyor. Kovuluyor ya.
Ben istemiyorum ben.
He.
Tamam.
Öyle olunca.
Ondan dolayı he. Ben de onun için şey yapmam yine.
Yine
Şimdi kira işi ne oldu onu da son kez söyleyelim. Videomuzu bitirelim.
Kirayı arkadaşlar evi kiraya verdik. Şeysini falan yaptık. Sözleşmesini şeysini yaptık. Kağıdını mağdını imzaladık, şey yaptık.
Açacağım şimdi.
Yıllık olarak oturacaklar artık.
Duyuyor tabii.
Yani normalde bizim şey olarak hmm, kira gibi şeyimiz yoktu arkadaşlar.
Duymadı.
Aynen. Kıyamıyorduk aslında ama.
Başta yok yani burada kışın burada kalırız diyorduk. Yazın da okullar bittikten sonra köye gider öyle kalırız diyorduk. Ömer sessiz ol babacığım. Ömer sessiz ol.
Baba.
Ondan sonra şimdi de köyde biliyorsunuz arkadaşlar doğalgaz olunca kilitli taşlar her şey olduktan sonra orada artık bize yani şehir gibi oldu.
Aynen. Buradan hiç farksız oldu artık.
Ee, bütün o, bütün odalar sıcak yani şeye gerek kalmadı yani. Öbür sene zor olduydu. Çocuklar üşüdüydü, şey yaptıydı, odun, kömür sıkıntıydı ama bu sene ha burada boş kalmasın diye Turan aramışmış geçenlerde arkadaşlar. Onu da bugün değerlendirmiş oldu şey yapınca.
Baba.
İyi oldu.
Öyle canlar.
Şimdi o şimdi asker
Evet.
Sonuca böylece ermiş olduk.
yaptı.
<clears throat> O zaman herkeslere hayırlı akşamlar dileyelim.
Evet.
Baba.
Allah'a emanet olun.
Hadi bakalım görüşmek dileğiyle.
Hayırlı akşamlar.
<laughs>
Of.
Aha.
İyi iftarlar, Ramazanlar.
Sizlere de.